Merhaba dostlar. Yedi Bölge Türkiye Televizyonu'na hoş geldiniz. Bugün biraz duygusal takılalım dedim. Sevgili dostlar, Rabbim kesenize Halil İbrahim bereketi versin derler ya. Bilir misiniz konusunu? Halil ile İbrahim iki kardeşler. Büyüğü Halil, küçük İbrahim. İki kardeş köy yerinde buğday ekerler. Savururlar, biçerler, savururlar. Harman günü gelir. Harman zamanı artık bölüşecek zamanları olur. Al kardeş elli teneke sana, elli teneke bana pay ederler. Sonra Halil der ki, İbrahim kardeşim git çuvalları al gel evden ki doldurup taşıyalım. O çuvalları almaya gittiğinde Halil ağabeyisi, ben zaten diyor bu saate kadar evlendim, çoluk çocuk sahip oldum. Benim çok ihtiyacım yok. Şuradan birkaç teneke kardeşimin payına dökeyim de versem almaz. Kendi payından kardeşine veriyor. Geliyor, kardeşi çuvalları dolduruyor, abisi götürüyor. O yokken de İbrahim diyor, ben diyor bekar adamım, benim çok ihtiyacım yok. Ben versem almaz. Abimin diyor payına şuradan birkaç teneke kendim payı onunkine dökeyim. O da onunkine döküyor. Ve bunlar sevgili dostlar, iyi niyeti görüyor musunuz? Halil İbrahim'in payına, İbrahim Halil'in payına. O yokken o ona döküyor, onu. Ama bu arada çuvallarla taşıyorlar. Üç gün, üç gece taşıyorlar ve o buğday bitmiyor. İşte Rabbim o zaman diyor ki, siz iki iyi niyetli insan bir araya gelirseniz, üçüncü ortağınız Allah olur. O yüzden ama art niyetli olursa üçüncü ortağı şeytan olurmuş. Halil İbrahim bereketi olsun diyor. Hiçbir zaman bitmesin, yuvanıza yoksulluk girmesin diyor. Rabbim sizlerin de ömrünü ve kesesini Halil İbrahim bereketiyle ve öyle samimi kardeşler olmayı Rabbim hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olun. Yedi Bölge Türkiye Televizyon'da kalın.